Ne oldu? Geldiler. Çocuklar siz yukarı. Gel. Hay Allah ya çok şaşırdım. Nereden çıktınız Rıza Kaptan? Şimdi geldiler. Hay Allah. Ben bu gece gelmeyeyim o zaman. Bu durumda kutlama falan olmaz herhalde. Kimse bir şey söylemedi ama. Gelmeyeyim ben. Bir ara uğrar. İhter'in hediyesini verir. Siz bilirsiniz. Ya emiciye teşekkür etmeye geldik ama evde yokmuş. Aa evet. Evet yok. Ne ula yüzünden düşen bin barzı olur. Yoksa ters zamanda mı çaldın? Ya kusura bakmayın. Ya canın sağ olsun tert etme. Müsaade olduğun zaman gene görüşürüz. Tabi tabi görüşürüz. Ula abone alın bari elimizde kaldı. Nesrin karınca kararınca, kararınca hediyemizdir. Çok teşekkürler. Afiyet olsun saygılar. Hadi biz kaçtık. Kusura bakmayın ne olur. Ula biz halden anlarız. Hadi işine bak bakayım hadi. Görüşeceğiz yine. Ne bu? İnşallah. değilmiş Ne kadar kalabalık evmiş ula bura. Ula o dolgun hanım da evin kızı mıydı acaba? Nasıl böyle bir şey yaptın? Nasıl? Yerin dibine soktun beni. Ben oraya borçlarımı ödemeye gitmiştim. Oynamadım. Gitmeseydin. Hem orası kumarhane değil, kulüp. Anne, neler olabilirdi biliyor musun? Yarın gazetelerin ilk sayfasında devlet ihalesini alan Adnan Ziyagil'in kumarbaz kayınvalidesi diye bir başlık görebilirdik. Ben, ben kumarbaz falan değilim, saçmalama. Zaten yemin ettim. Bir daha elime bile almayacağım kağıtları. Geçmiş olsun. Ama gazeteleri çıkması önlenmiş değil mi? O da ayrı dava. Hilmi Bey'in eline düştük sayende. Peyker rica etmiştir. Ben mi aradım? Kimlere boyun eğdik yani bir düşün. Adamın elinde büyük bir koz var şimdi. Biz de dışarıda kutlarız diyorduk. Beraber olacaktık ne güzel. Ben de çok istiyordum ama olmadı işte. Bihter darılmaz inşallah. Söylerim ben. Gerçi ben de ararım ama neyse canım. Çok öpüyorum hepinizi. Belki haftaya siz çiftliğe gelirsiniz Bihter'le. Hafta sonu birlikte oluruz. Tamam bakarız hoşça kal sultan. Görüşmek üzere. Ablam. Duymuş besbelli bana da söylemiyor. Gelemeyeceğim diye bahanesini söylüyor. Tam Arsene Sultan zarafeti. Ne oldu? Paket yerine teslim edildi. Dalga geçme şimdi. Hilmi Bey nereden çıktı? Bence Nihat'ın iş güzelliği. Ne gerek vardı? Altından başka bir şey çıkmasın. Ben de onu söylüyorum. Hayır sanki babasını tanımıyor. Hayır ona söylemeden önce bir aç sor değil mi? Ne hatta konuşayım? Yo yo ben konuştum. Tembih ettim. Bir de bozuldu. Efendim babası yardım etmişmiş. Mesele hallolmuş. Yani resmen ailenin hamisi kesildiler birdenbire. Gerçekten hallettilerse mesele yok. Bu işe bulaşmadığımız iyi bile olur. İnşallah. Mihter annesinin yanında mı? Galiba. Niye arıyor? He? İş yaptı ya sırtını sıvazlatacak, aferin alacak. Efendim Nihat. Evde herkes duydu. Çocuklar beni teselli ediyor, düşün. Çok güzel bir doğum günü hediyesi verdin bana, teşekkür ederim. teşekkür ederim. Görüşürüz. Teşekkürler. Hayatım. Gel. Ben oraya oyun oynamak için gitmedim diyor bir de inanabiliyor musun? Tamam. Canını sıkma oldu bitti. Ya hiçbir şey duymuyorum Hey Ne oluyoruz ee, Ben bülent topluyordum Ya kendi dinliyor Çok ayıp Ne olmuş Matmazel Bilmiyorum Duymamak için yukarı sizin yanınıza kaçtım <laughs> Nihat kesin konuşuyor Hiçbir yerde çıkmayacakmış haber Göreceğiz Mutfağa haber vereyim de akşam için bir hazırlık yapmasınlar Doğum günü iptal mi? Yok hayır hayır Dışarıda kutlayalım diyorum ben ee, Daha iyi olur Nerede? Sen daha iyi bilirsin Şık hoş bir yer olsun. Boş ver vallahi çıkmayalım. Ben istiyorum. Rezervasyon işini sana bırakıyorum. <laughs> tamam. Efendim Elif. Biri mutlaka hatırlatıyor ama. Evdeyim. Ben de seni arayacaktım zaten. Program değişti. Dışarıda kutluyoruz. Öyle mi? Nerede? Bilmiyorum daha. Ararsın ona göre giyinirim ben de. Tamam. 감사